Arkadaşlar bugün dünyanın en zor oyunlarından bir tanesini oynuyoruz.
Ve yanımda Doruk var.
Evet, en son
Bu arada en son videomuza like attığınız için çok büyük bir like alıyorum sizden.
Evet.
Ve like'ınızı bölmek istemiyorum. Evet, şu an Emir ilerliyor.
En sevdiğiniz rengi ve en sevdiğiniz geometrik şekli yorumlara yazın. Ben bunu Tamam.
Ben 2 dakikaya geliyorum.
Ne yapıyorsunuz? Abone olun, like atın, yorum da yazın. İstediğiniz bir oyun varsa kesinlikle yazın. Yoksa bile yazın. Tamam mı? Öldük ya. Yoksa bile yazın. Bir tane oyun yazın işte. Kanala abone olun. 202 abone olmuşuz. Ay 206 olmuş. 202 ay 206 abone olmuşuz. 1000 abone olunca kutlama yapacağım. Yani beni 1000 abone yapın artık. 1000 abone olalım. Ah öldük var ya. Neyse bence bir 3'ü yapalım. 3'te 54'te kalmışız. Yapalım. Hadi. Koş. Ah öldük.
Benim ice içtiğimi sanmayın, bu su içiyorum ha.
Evet su içiyor. Minecraft videosu çekecektik, yüklenmedi. Ben normalde tek başıma Minecraft çekecektim ama yüklenmedi YouTube'a.
Evet arkadaşlar, bunun için yani videoyu böyle ve neyse ve ben ne diyorsam ne diyorum.
Ah. Reklam çıktı var ya. Reklam nasıl çıktı ya? İnternetim kapalıydı. Şu bölümü bir tekrar bitirelim en iyisi.
Ben bitirmeye çalışabilir miyim?
Yok.
Neden?
Videoda olmaz.
Neden video? Neden ne? Ben de bu oyun yok.
Ne yapayım? Ben <laughs> aynı anda ne yapayım dedim var ya. Hadi ah ya. Kötüleşmişiz var ya bu oyunda. Ya kötüleşmişim bayağı.
Aşkım çok
Dördü yapalım. Ya o kadar berbat oynuyorum ki artık. Yo düşmedi.
Ben düştüm balkondan.
Dal.
Yo, düşmedin. Neredesin? Bak.
Esmer Fual eseriz. Esmer'i çok severiz.
Yok.
Hayır hayır hayır, yanlış.
Şarkı söyleme.
Sarılar.
Abone olun, like atın. Bu videoya 3 saniyede like atanlar kendini alkışlıyor. 1, 2, 3.
Arkadaşlar ben konuşmak istemiyorum şu an videoda.
Atanlar alkışlıyor.
O yüzden ben korkunç bebek oynuyorum. <laughs>
Arkadaşlar %98'iniz abone olmamış. %2'niz abone olmuş. Biraz abone sayınız artsın artık.
Ve 10.000 plaket gelecek arkadaşlar. Lütfen abone olun.
10.000 değil.
Abone, abone, abone.
Hayır, o 10.000 plaket değil. 1 milyon.
Ha, 1 milyon.
Ay 100 bin. 100 bin.
Ya 1 milyon. Hayır, pardon, neyse 100.000.
2 milyon. Evet, 100.000 plaket istiyoruz biz.
Evet. Evet.
O yüzden abone sayısını çökeltin.
Evet.
Patlatın onu.
Ve o 100.000 o 100.000 o 100.000 o 100.000 abone plaketini kazanalım da kutlamamızı yapalım.
Çok ölüyoruz var ya. Evet. Kutlama yapalım da.
Belki kutlamada en abone en <laughs> videoda yani o 100.000 plaketi aldığımızda belki eski videolarımızı izleyip bir nostalji yaparız.
Evet.
Yani eski şeyleri hatırlarız falan. Sonra belki yeni belki Emir ve Limonlu kanalına yeni kişiler gelir. Yani yeni kişiler derken abone olmaya katılırlar.
Evet. Çok güzel olur.
Bak arkadaşlar, abone oluyorsunuz görüyorum ama bak onun yanında bir tane zil var. Ona basarsanız çok teşekkür ederim.
Evet ya. Yoksa abone olduğunuz gözükmüyor.
Evet. Hayır yani o onun için değil de bütün videolarına abone oluyoruz.
Videolardan haberdar olmak için o plaketi patlatın.
Evet, patlayacağız. Va çu ça ça ça.
En son o videoya 300 like gelmiş.
Sarılara bize eski bu sebeşi var. Bana nokta çektiler.
Hadi geç geç geç.
Aşkım çok pardon.
Az önce burada ölmüştün galiba.
Hemen düştüm ben sonra.
Az önce burada ölmüştün.
Hadi geçebiliriz. Ah öldük var ya. Hadi koş. Sanki korkunç bebek oynuyoruz var ya.
Uy! Bak şey yaptım.
Bakamam.
Bak Emir.
Biberonu mu dik durdurdun?
Evet.
Evet tamam. Onu ben de yapıyorum.
Uy, ne yapıyordum az kalsın. Ama neyse. Ve bebeği yaşatıyor.
Koş koş ah. Hadi bitirmeliyiz.
Bezi yakalamam gerekiyor şu an. Aa, wow. Mutfakta bir şeyler karıştırıyor. Gel buraya aşçı.
Evet, o bez mi?
Şimdi evet. Hayır. Bezi yakalıyorum işte. Şu an çocuğun odasına girdim.
Biliyorum işte.
Ha.
Bez dedim ya.
Evet, şu an ebeveyn odasına girdim ve şak diye duvara vurdum. Ve ben onu aldım. Şu an gidiyorum.
He tamam.
Bebeğin donunu takıyorum.
Yok takma.
Aşırı çok pardon. Don. Donunu takıyorum işte.
<laughs> Hayır o bez.
Anlıyor musun? Evet. Ve bebeğin gözü kararıyor. Evet.
Evet çok tatlı bir bebek oluyor.
Ben senin var ya. Ben senin var ya.
Arkadaşlar bu arada ben başka bir yere gidiyorum ama yine orada kedimi göstereceğim size.
Al.
Orada kedim var benim. Hani o limon var ya. O kedim var orada benim. Çok video gelecek kedimle. Belki de hiç video gelmeyecek.
Sen ne bakıyorsun bana?
Yani bilmiyorum. Belki gelir, belki gelmez.
Aa!
Hadi koş. Bitmeye az kaldı. Bitmeye az kaldı ne ya? Bitirmeye az kaldı.
Bu arada Emir belki video çekmeyebilir bir ara. Çünkü Emir babasıyla birlikte olacak. Yani Sakarya'da olacak. O yüzden belki çekemeyebilir.
Evet yani özür diliyoruz şimdiden. Çekemezsek.
Evet, özür diliyoruz. O yüzden bu bizim son buluşma videomuz olacak. Yani son buluşma derken falan filan işte.
Evet. İşte 15 tatilden sonra yine görüşürüz.
Evet. Yani okul başlayana kadar.
Evet.
Evet, çok üzücü olacak.
Ama
Ve siz tadını çıkaracaksınız tabii ki.
ben yine de tek başıma video çekerim, merak etmeyin.
Evet ama ben çektiğimde daha çok abone oluyor geliyor.
Değil mi? Evet, daha çok like geliyor.
Bu doğru değil mi sonuçta?
Evet. Bu video sohbet videosu oldu galiba. Değil mi Doruk? Bu video sohbet videosu olsun.
Hadi bitmek üzere. Hadi bitiyor. Ya
Sambao. Sambao.
Bunu da yaptığımda bitecek bu video.
Şu an Gecedeyim.
Ve bitiyor. Bu video burada bitsin. Görüşürüz.